Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda 1000 sıralama bandına giren, yani derece yapan öğrenciler 2025 senesinde kaç net yapmışlar onlara bakacağız. 6 tane üniversitemiz var. En sonunda bir de özet yapacağız. Buyurun başlayalım bakalım. Bilkent İngiliz Edebiyatı tabii ki %100 burslu ve Boğaziçi Çeviri Bilimi ilk iki üniversitemiz. 946. olarak ve 1220. olarak bu üniversitelere yerleşilmiş. Peki netleri nasılmış? Türkçesi 33.75, Türkçesi 34.25, sosyal 15, sosyal 16.5, matematik 25, matematik 14.5. Yani biz normalde kendi kafamızda, kendi algımızda sanki matematiğin 20'den aşağı olduğu bir senaryoda derece yapılamayacağını düşünürüz. Ama burada işler biraz tersine dönmüş. Feni 17.5, Feni 14.75 olarak gelmiş. Peki İngilizcelerine bakalım. 73-75 gibi bir İngilizce ve full bir İngilizcesi var Boğaziçi'ne yerleşen kişinin. Tabii ki bu onu derece yoluna götürmüş. Aslında TYT'ye baktığımız zaman fen hariç bakacak olursak sosyal ve Türkçe kısımları gayet yapılabilir, güzel netler. Feni ortalamanın üstünde, matematiği de ortalamanın bir tık üstünde güzel bir net yapmış diyebiliriz. Peki OBP'leri ne olmuş? 98 ve 96. Tabii ki bu da OP'leri de önemli. Özellikle bu sıralama bandında OBP'ler biraz daha önemli hale geliyor. Peki devam edelim bakalım. Burada 91.75'lik toplam bir TYT görüyoruz. 80 TYT gibi de toplam bir TYT neti görüyoruz. Aslında burada ne olmuş? Gene her zamanki şey olmuş aslında. 2 TYT neti 1 YT netine eş gelmiş gibi kullanabiliriz burada. Ha, tabii ki tam olarak vermiyor ama yakın diyebiliriz. Peki diğer iki üniversitemize bakalım. Boğaziçi İngiliz Edebiyatı ve Bilkent Amerikan Kültürü Edebiyatı. Bunlara giren öğrenciler 1636. ve 1642. olarak yerleşmişler bu üniversitelere. Türkçesi 30 gibi gayet ortalama bir net. Türkçesi 36 ki gayet güzel bir net var burada. Sosyali 11.5, sosyali 11. Sosyallerde ikisi de ortalamanın bir tık altında kalmışlar diyebiliriz. Matematik 24.5, matematik 25-25 gayet müthiş netler. Fende 16.75'e 18.75 gibi Fende de mükemmel netleri var. Tabii ki bu sıralama bandında düşük netler beklememek gerekiyor. İngilizce'de 75, İngilizce'de 70-25'lik bir nete sahip. OP'leri ise 96'ya gene 96 olarak karşımıza gelmiş. Toplam netleri 82-75'e 91 olarak da burada gelmiş. Tabii İngilizceden biraz düşürdüğü için TYT'den biraz arttırması gerekmiş. Aynı şekilde Boğaziçi'ne yerleşen kişi de 82 TYT yaptığı için 75 YDT ile yetişebilmiş buna.
Eğer ki daha farklı bir durum olsaydı, yani Bilkent gibi bir durum olsaydı, 70 YDT'si olsaydı tabii ki Bilkent gibi bir TYT'ye ihtiyacı olacaktı. Buna da dikkat. Oran orantı. Diğer iki üniversitemize bakalım. Yine Boğaziçi Dil Bilimi ve TOBB'un İngiliz Edebiyatı. Bunlara bakalım şimdi. 1646. ve 1875. olarak girmişler. Bu üniversitelere yerleşmişler. Türkçesi 33.75, Türkçesi 37.50, 15, 15.5, 19, 19 aynı netleri yapmışlar matematikte. Fende 17, Fende 5. Hey, bak burada 5 biraz enteresan durdu değil mi? 5. Yani o kadar 17'ler, 15'ler falan gördükten sonra 5 burada birazcık gariban durdu. Hani bir tane köpek var ya, ağlayan bir tane köpek var ıslak. Onun gibi durdu biraz. 5 net biraz garip durdu. 77.5 ve 77.5 da gene aynı şekilde burada net görüyoruz. Peki OBP'lerine bakacak olursak 82 OBP'si var. Normalde biz bunu beklemeyiz. Yani 82 OBP çok beklenen bir şey değildir. 92 OBP'de 93 hatta burada mevcut. 84.75'e 77.25'lik bir neti var. Bakın neredeyse İngilizceleri aynı değil mi? Sosyal aynı. Matematik aynı. Fen şeye girenin çok daha yüksek. 12 netlik bir fark var arada. Türkçesi oradan. Yani arada 7 netlik bir fark var. Ve bu 7 netlik farka rağmen yine OBP avantajıyla biraz ittirmiş TOBB'a giren kişi. Yani OBP'sinin avantajıyla biraz yakalamış. Şimdi o zaman baktığımız zaman buraya 10 TYT, yani 10 OBP puanını yakalayabilecek bir düzeye gelmek 5 net 6 net civarına denk geliyor o zaman. Yani bu sıralama bandı için bu iki üniversitede böyle olmuş. Bu her şeyde böyle olacak diye bir şey yok. Çok farklı değişkenleri var onların. Bunu bir kıstas olarak almayın ama burada aralarında 7 netlik bir fark, 7,5 netlik bir fark var. Tamam. OBP'lerinde de 10 net, 10 net diyorum. 10 puanlık bir fark var. Ama 10 puanlık fark olmasına rağmen daha yüksek net yaptığı için 82 OBP ile daha üst sıralama yapmış. Buna dikkat etmek lazım. Yani OBP'm biraz daha düşükse daha yüksek net hedefiyle ilerlersem ben yine istediğim sıralamaları yapabilirim anlamında geçiyor bu. Peki özet tabloya bakalım. Burada 15.000 yazmışım, ona takılmayın. Şimdi özetlerine bakalım. Şöyle topluca bir açalım hepsini. Burada dikkat edeceğimiz şeyler bir kere. Bakalım şöyle elime bir kalem alayım. Tamam. Şimdi bakalım en yüksek TYT 91.75 ile 946.'nın olmuş. 91.75 neti var. En yüksek bu sıralama bandında en yüksek TYT 91.75. En yüksek YDT ise şurada 80. Şunu yanlış yazmışım, buna takılmayın. En yüksek <laughs> 84 YDT yapacak hali yok. Yani sınav anında soru mu yazıp çözecekti? Onu yanlış yazmışım.
Şimdi 80 YDT'de en yüksek YDT neti. OBP'lerine baktığımız zamansa burada 98'i görüyoruz. Şimdi peki hocam tamam, bunlar en yüksekler. Şimdi bize bir de en düşükler lazım. Bir de en düşüklere bakalım. Şuraları silelim. En düşük kaç yapmış olabilirler? 77-25'lik bir TYT var. Şurada gördüğümüz üzere. En düşük TYT neti 77-25 olmuş. En düşük YDT neti kaç olmuş peki? 70-25 olmuş. En düşük OBP'de 82 olmuş. Yani bu sıralamalara girmek için gereken netlere baktığımız zaman içlerinden en düşük yapanlar 70 YDT, 77 TYT ve 82 OBP'ye sahiplermiş. Tabii ki bunlar böyle düşükse diğer taraflardan telafi ediyorlar. Mesela 91 TYT'si oluyor 70 yapanın. 82 OBP'si olanın 77 TYT'si oluyor gibi düşünün, tamam mı? Yani hep böyle bir yerden düşürürsem bir yerden arttırmam gerekiyor mantığı hakim. Evet, bu kadar. İnşallah faydalı oldu. Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.